Evet, burası Aşıklar Köyü'nün yukarısı Sandıklı Gölü, meşhur Sandıklı Gölü'ndeyiz. Evet Asım Hoca, gölde yüzdük.
Buyur abi. Yüzdük abi, güzel yüzdük.
İstanbul'daki özlemimizi bir nebze olsun giderdik.
Giderdik elhamdülillah. Sıla-i Rahim yaptık. Sadece komşularımızla, akrabalarımızla değil, çocukluğumuzun geçtiği sularla da sıla-i rahim yaptık.
Dağlar, taşlar.
Dağlarla, taşlarla.
<laughs>
Çünkü bunların da kendine göre bir ruhu vardır.
Evet.
Bunların ruhu bizi özlemiş midir bilmiyoruz ama bizim ruhumuz buralar çok özlemiştir.
Özledim. Eyvallah.
Allah razı olsun. Çok güzel bir gün geçirdik.
İnşallah.
Çok tatlı günler geçirdik elhamdülillah burada.
Burada arkadaşlar, köyümüzde arkadaşlar.
Dinlendik. Teskin oldu.
Arkadaşlar da burada. Sedat
Köyümüzün gençleri.
biraz soru kesti ama balık şey yapamadı. Neyse ya nasip. Ateşi de yaktık burada. Çayımızı da içtik. Akşam oldu. Yani saat 5 civarı oldu.
Toplanın.
Evet, yolculuk başladı.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. <laughs>
Bir de siz yersiniz. Genç adamsınız.
Güle güle.
Akşama kadar yemeniz lazım.
Hadi bak, evi dağıtın tekrar.
Evet, meşhur bizim Sandıklı Gölümüz. Yüzmek isteyenlere, tatlı suya
Neyse şöyle aşağıdan da bir çekebilirsin göl.
girmek isteyenlere var. Yukarıda da şelalesi var. Ondan sonra tabii burada araba yolu gelmiyor. Araba yolu olmadığı için biraz yürümek gerekiyor. O kadar da olacak. Hava su berrak, tertemiz, derin.
Aparayı al.
Balık da var, alabalık da var.
Ha?
Susuzluğunuzu gidermek için su da içebilirsiniz. Su berrak, tertemiz. Hemen yanında kayalık. Evet Sedat, soru kestim, balık tutamadık ama inşallah başka zamana.
Balık kalmamış derede.
Ya olsun.
Çocuklar hep yakalanmış.
Evet, tekrar görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.